Birinci dereceden denklemlerde arkadaşlar ÖSYM tarzı test 2'deyiz, sayfa 119, 120'deyiz. Burada birinci soru da güzel soru ama ben 4 ile 5 yazmışım. Aslında 1'i de katmamız lazım arkadaşlar. Hatta gelin katalım çünkü içim rahat etmedi. Buraya 1'i de yazacağım arkadaşlar. Şöyle 1 diyelim, virgül koyalım. Tamam. 1, 1, birinci nokta lazım. Birinci, dördüncü oldu. Bence böyle tamam. Okey arkadaşlar, 1, 4, 5. sorular güzel sorular arkadaşlar. Bakın 1'e geçiyoruz. Diyor ki bir dondurmacı az satan kavunlu, vanilyalı ve kahveli dondurmaları bitirmek için kampanya yapmış. Aynı renk dondurma fiyatlarının toplarının fiyatlarının eşit olduğu dondurma külahlarının tanıtım afişi aşağıda gösterilmiştir. Afişteki yıpranma sonucu okunmayan son külahın fiyatı kaç liradır diyor arkadaşlar. Bakın şimdi biz kahverengileri arkadaşlar A, B, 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 C, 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 A, A diyelim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar A artı 2B eşittir ne gelmiş? 10 gelmiş arkadaşlar. Sonra B artı 2C arkadaşlar ne geliyor? Bu 13 lira geliyor. Sonra C artı 2A eşittir 13 geliyor. Tabii burada şeyi fark ediyorum. Bak burada 2A var, 3A var, 2B var, 3B etti. 2C, 3B, 3C. Demek ki 3A artı 3B artı 3C arkadaşlar eşittir. Ne diyeceğim? 26, 36, 36. Sonra 3 parantezini alınca A artı B artı C eşittir 36 ve ben A artı B artı C'yi 12 buluyorum. Şimdi biraz üzerine düşününce şunu fark ettim. Bunlar ikisi eşit ya arkadaşlar. Bunları bir eşitlemeyi deneyeyim dedim. 2B artı 2C eşittir C artı 2A yazdım. Doğru mu gidiyorum? Evet. C'yi bu tarafa attım arkadaşlar. B artı 2C eksi C eşittir 2A oldu. Sonra burada B artı C eşittir 2A geldi. Dedim ki ben bunu kullanırım arkadaşlar. Nasıl kullanırım? Şimdi ben A artı B artı C eşittir 12 dememiş miyim? Şimdi bu B ile C'nin yerine o zaman 2A koyarsam burada ne oldu arkadaşlar? 12 oldu. 3A eşittir 12 ise A eşittir 4 derim arkadaşlar. A kahverengiydi. Şimdi bakın şurada bu denklemden de hareket edebiliriz. A artı 2B eşittir 10 demişiz. Biz burada A'yı 4 bulduk. 4 artı 2B eşittir 10. O zaman 2B eşittir 6. B eşittir 3 geldi arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman şuraya B'ye 3 yazalım. Buna 4 yazalım. C'ye de 5 kalıyor. Şimdi C kimdi? Sarıydı. Bizden yeşille iki tane kahverengi istiyor. Yani iki tane A'yı istiyor. Bura 4, bura 4 arkadaşlar. B 3'tü. Bura 3. O zaman 8. 3 daha 11 cevabını bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar Gayet şık bir soru bence. Şimdi soru 2'deyiz arkadaşlar. Bakalım ne diyor. Demiş ki aşağıdaki şekil 1'de ve şekil 2'de 200 birim uzunluğunda duvara monte edilmiş bir uzunluk ölçüm aleti ile Ali'nin boy uzunluğunun iki farklı durumunun görseli verilmiştir. Bu da aslında fena bir soru değil arkadaşlar. Şimdi şurası sıfırdan itibaren başlıyor arkadaşlar. Tamam. Bakın burası buraya eşit değil mi arkadaşlar? İkisi de boyunu veriyor. O zaman boyu 5x eksi 4 ve ben şu toplamdan şunu çıkarsam bu da buna eşit olacak. Çünkü bu da boya eşit arkadaşlar. Ne dedik? Aynı uzunluğun iki ifadesini eşitleyeceğiz sürekli birbirine. 6x o zaman arkadaşlar şurada bir sayının tamam 6x artı 19 eksi burası 2x artı 3 arkadaşlar. 2x artı 3 yazıyorum. Eşittir. 6x artı 19 eksi 3x 2x bakın işte dikkatli yazmayınca eksi 3 diyorum arkadaşlar. Bu da 4x artı 16 eşittir 5x eksi 4. 4x'i karşıya göndereceğim. 4'ü bu tarafa göndereceğim. 5x eksi 4x eşittir 16 artı 4'ten x eşittir 20 bulacağız arkadaşlar. Tamam. X'i 20 bulduk. Ali'nin boyunun uzunluğu kaçtır diyor. Ali'nin boyu 5x eksi 4 arkadaşlar. Biz x'i 20 mi bulduk? 5 çarpı 20 eksi 4 de 100 eksi 4'ten 96 sonucunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Soru 3 arkadaşlar, aslında bu soruyu biraz anlamakta güçlük çektim. Yani belki de yanlış anlamışımdır. Çıkmazsa yanlış anlamışım zaten. Diyor ki kırtasiyeci Emre her biri 48 birim uzunluğundaki iki rafa orijinal yayınları TYT AYT kitaplarını aşağıdaki gibi raflara boşluk kalmayacak şekilde diziyor. Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gerçekten de bize 12'sini de saydırdılar. 12T diyorum yani TYT. 3 tane A eşittir 48 diyorum. Aşağıda arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane T var. TYT artı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de A var. 9 tane A eşittir 48 diyeceğim. Tamam. Yukarıyı 3 ile çarpalım. Eksi 3 ile çarpalım arkadaşlar. Yani eksi 36t eksi 9a eşittir. 3 kere 40 120 arkadaşlar. 3 kere 4 24 eksi 144 geliyor. Tamam. Taraf tarafa toplayacağız. Şu yok artık. O zaman burası arkadaşlar eksi 32 T geliyor. A'lar gidiyor arkadaşlar. Eksi 32 T'de öncelikle 144'ten 40 çıkartıyorum. 104. 8 daha çıkarttığımda ne olacak? 96 gelecek. Eksi 96 gelecek. Eksi 32'ye böleceğim. Eksi 32'ye böleceğim. T eşittir arkadaşlar 3 geliyor. Tamam. T 3 ise benim elimde nasıl bir denklem var? Şunu kullanayım. 4T artı 9A eşittir 48 yazıyor.
4 çarpı 3 artı 9A eşittir 48. 12 artı 9A eşittir 48. 12 karşıya geçtiğinde 36 eşittir 9A, A eşittir 4. Şimdi soruya gelelim. Emre her iki raftan eşit sayıda TYT. Yani ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Mesela buradan 2 TYT alıyorsak buradan da 2 TYT alıyoruz. Tamam. Eşit sayıda AYT kitabını raflardan en fazla boşluk kalacak şekilde diyor. O zaman arkadaşlar en fazla istiyorsak buradan biz 4 tane TYT alabiliyoruz. O zaman buradan da 4 tane TYT'yi çekeceğiz. Buradan 3 tane AYT çekebiliyoruz. 3 tane A diyorum. Buradan da 3 tane A diyeceğim. Ben bunu anladım arkadaşlar. Oluşan boşluk da 4T'yi kaç bulduk biz arkadaşlar? T'yi 3 bulmuştuk. Yani şu 4T artı 3A'nın büyüklüğünü hesaplayacağız ve buraya tamamen ne yerleştireceğiz arkadaşlar? Emre ikinci rafta oluşan boşluğa en fazla kaç tane TYT kitabı yerleştirebilir? Bir hesaplayalım arkadaşlar. 4T 4 çarpı 3 artı 3 çarpı 4. O zaman bu toplamda 24 geliyor arkadaşlar. T'ler 3'tü. Bölü 3 8 buldum. Ama dediğim gibi ben bu soruyu çok anlamadım aslında arkadaşlar. Yani anladım da emin olamadım. Doğru çıkmış. Soru 4 arkadaşlar. Aslında bu soru tam TYT sorusu arkadaşlar. Şöyle soru neyi anlatıyor bize? Diyor ki özel araç ile Fethiye'ye yolculuk yapan Mert'in gidiş ve dönüş esnasında gördüğü trafik tabelaları ve güzergahı aşağıda gösterilmiştir. Yolculuk yapan Mert'in gidiş ve dönüş esnasında gördüğü. Gidiş ve dönüş esnasında. Tamam. Okey. Buna göre aynı hizada bulunan Dalaman yazılı trafik tabelasının karşısındaki Fethiye yazılı trafik tabelasında kaç kilometre yazmaktadır? Ben buradan şöyle bir şey anladım arkadaşlar. Mesela şöyle yolumuzu çizelim. Şu bir yol arkadaşlar. Tamam. Okey. Şimdi buradan harekete geçiyor. Şurada Dalaman var arkadaşlar. Dalaman. Şurada da Fethiye var. Tamam. Şimdi şöyle düşündüm ben. Yani tam bu noktada ikinci tabelalar var. Şuradan giderken Dalaman'ın 32 olduğunu görüyor. 32. Buradan giderken arkadaşlar Fethiye'nin X olduğunu görüyor. Böyle düşündüm. İlk durumda ilk tabeladan da şöyle bir şey okudum. Şurası 111 kilometre. Şurası ise arkadaşlar yani Dalaman'a kadar kalan kısım ise 6x eksi 5 oluyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. 111 eksi 6x eksi 5 bize nereyi verecek arkadaşlar? Şurayı vermeyecek mi? Evet. O zaman demek ki bakın 111 eksi 6x eksi 5 bize Dalaman Fethiye arasını veriyor. Ama şu ikisinin toplamı da bize yine Dalaman Fethiye arasını veriyor. O zaman 32 artı x diyorum. Demek ki burası arkadaşlar 111 eksi 6x artı 5 eşittir 32 artı x gelecek. Bu durumda arkadaşlar ne diyeceğim? B 32'yi bu tarafa atacağım. 116 eksi 32 eşittir 6x karşıya atacağım. 7x olacak arkadaşlar. 116'dan 30'u çıkartırsam 86. 2 daha çıkarırsam 84 eşittir 7x olacak. 7'ye böldüğümde x değeri arkadaşlar 70'te 10 tane 7 var. 84'te 12 tane var. X eşittir 12 gelecek. Evet. Dediğim gibi güzel demiştim ya. Cidden hakkını vermişler sorunun arkadaşlar. Ve 5. soru. Şimdi 5. soru arkadaşlar. Mavi renkli dikdörtgenin uzun kenarı. Mavi renklinin uzun kenarı. Şunları kastediyor değil mi? Evet. Alanları sırasıyla 30 birim kare ve 10 birim kare olan yeşil ve sarı renkli dikdörtgenlerin birer kenarlarıyla çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre mavi renkli dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu kaç birimdir? Kısanın uzunluğu şunu istiyor değil mi arkadaşlar? Evet. Alan işin içinde arkadaşlar. Yani alana dair bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor. Ben de şöyle düşündüm arkadaşlar. Mesela bu kenar A olsun. Şurası A oluyor. Şurası A oluyor. Mesela şurası B olsun arkadaşlar. Şu sarı da C olsun. Şimdi alan hesaplarken arkadaşlar sarınki A çarpı C'dir ve 10'dur. Bölü iki taraf tarafa bölme yapabiliyoruz biliyorsunuz. A çarpı B de yeşilin arkadaşlar 30 değil mi? Bu A'lar sadeleşiyor, sıfırlar sadeleşiyor. O zaman C bölü B eşittir 1 bölü 3 ya. Biz buradan C'ye K, B'ye 3K diyebiliyoruz. O zaman B'ye 3K diyorum, C'ye de K diyorum. Tamam. Şimdi bunu da hallettik. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Buraya N diyelim. Zaten bizden de N'i istiyor. Bakın 3K artı N eşittir 11 mi? Evet. Yani şurasını yeniden ifade ettim. Hem 11 hem 3K artı N. Bir de yukarıya bakıyorum. K artı N de 8 arkadaşlar. O zaman aşağıyı eksiyle çarparsak şöyle hepsi eksi oluyor. Taraf tarafa topladığımızda n'ler gidiyor. 2K eşittir arkadaşlar 11 eksi 8'den 3 geliyor. K da eşittir 3 bölü 2 geliyor arkadaşlar. Şimdi K eğer 3 bölü 2 ise ben K artı N eşittir 8 demiştim. 3 bölü 2 artı N eşittir 8 ise N eşittir 8 eksi 3 bölü 2 oluyor.
Burada paydalar eşitlediğimde arkadaşlar 16 eksi 3 bölü 2'den 13 bölü 3, 13 bölü 2 eşittir n geliyor. Yani 5 şıkkı bence güzel soruydu. Hani hakkını vermişler. Soru 6 arkadaşlar. Aşağıdaki Mehmet Usta'nın anahtar panosunun bir hali gösterilmiştir. Anahtarların boyu soldan sağa doğru bir örüntü oluşturmaktadır. Panoda olmayan iki anahtarın uzunluk farkı 8'dir diyor arkadaşlar. Yani şurada da şurada da olmayan iki anahtar, daha doğrusu olmayan anahtarlar. Ben şöyle düşündüm. Hani buradan buraya giderken artı A artsın. Buradan buraya giderken artı A artsın. Buradan buraya giderken artı A artsın. Buraya giderken de A artsın. Yani bilmiyorum, böyle bir örüntü olabilir. O zaman 4A eşittir 8 ise A eşittir 2 dedim. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar 4 numaralı anahtarın boyu 21. Eğer bura 22 ise bu 19, bu da 17. Sonrasında bu ne oluyor? 21'den 23 arkadaşlar. 6 numara 25 oluyor. 7 numara 27 oluyor. Eğer bu doğruysa 2 ve 7'nin toplamı 17 artı 27'den eşittir 44 buluruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli olur. Soru 7. Aşağıda üzerinde içerdikleri ürünlerin yazılı olduğu iki çarşaf takımı görseli verilmiştir. Tek kişilik bir adet çarşaf ile 2 adet yastık kılıfı 760 arkadaşlar. Tek kişilik bir çarşaf. Ç artı 2 adet yastık Y eşittir 760 diyorum. Sonra tek kişilik 2 adet çarşaf 2Ç artı 1 adet yastık kılıfı arkadaşlar eşittir 1280 geliyor. Tamam. Şimdi bize diyor ki buna göre bu mağazada bir tane yastık kılıfı kaç Türk lirasıdır? Y'yi istiyor bizden. O zaman arkadaşlar üst tarafı eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 ile çarpalım. Şimdi Ç eksi 2Ç olur. Burası eksi 4Y olur. Ve 2 çarpı 760 da 750 artı 750 1500, 1520 eksi 1520 olur. Taraf tarafa topladığımda eksi 3 yastık eşittir. 1520'den 1280'i çıkartacağım. Şöyle 1300'e gittim 20. 220 de orada. 240. 240 eşittir bu gelecek. Yani artılı olarak. Şimdi burada yaptığım şeyi umarım anlamışsınızdır. 1280'den 1520'ye gitmeye çalıştım. Önce 1300'e ulaştım. Artı 20. Sonra şurada da artı 220 var. Yani düzgün çıkarma yapsana diyebilirsiniz. Bilmiyorum. Ben böyle yaptım. Bölü 3 bölü 3 yastık eşittir arkadaşlar. 80 bulmuş olduk. Evet, soru 8 arkadaşlar. Bu soruyu da biraz kısa keseceğim. Bakın aşağıda her iki şekilde verilen halter demirleri ve halter demirlerine takılan ağırlıklar birbiriyle özdeştir diyor arkadaşlar. Bakın halterci Naim önce şekil 1'deki 70. Burası 70 arkadaşlar. Bunlar kim? İki tane şunlardan var. Bir tane de halter demiri var. Sonra diyor ki ikinci şekilde 125 arkadaşlar.
Lütfen bakın burada 2 tane vardı ya. Şunlar 4 tane oldu. Yani 70'ten 125'e çıktıysa 2 tane ağırlık takıldığında 55 arttı. Şimdi o zaman demek ki ağırlıkların 2 tanesi 55 ise şu ikisi 55, çubuk da 15 kalıyor arkadaşlar, değil mi? Yani uzatmadım bu soruyu ama açıklamam bence iyiydi. Bakın buradan buraya ne artıyor? 2 tane şu ağırlık artmıyor mu? Demek ki 2 tane ağırlık 55 arkadaşlar. Burada 2 ağırlık var. Bunlar 55. O zaman çubuğa 15 kalıyor, değil mi? Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.